Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizinle 22 Mart 2025 Cumartesi günü Adana At Yarışı tahminlerini değerlendireceğiz. Adana'da 9 tane yarış var arkadaşlar. 9 yarış demek 2 tane altılı ganyan var. 2 altılı ganyan değerlendirmesini de bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Genel olarak yarın Adana'da güzel bir program var. Ben baktım, gözümüze çarpan güzel isimler var. 6. koşuda bir grup 3 koşu var. Tendürek koşusu. Gazi'den önceki önemli koşulardan bir tanesi diye biliniyor. Genel olarak güzel koşular var. Program güzel. Ben şimdi değerlendireceğim arkadaşlar. Tabii ki değerlendirmeden önce sizden ricamız var. Ücretsiz bir şekilde bizi YouTube'dan abone olarak takip edebilirsiniz ki bize destek verirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde biz de sayfamızı büyütüp daha çok kişiye, daha çok kitleye hitap edebiliriz. O yüzden destekleriniz bizim için gerçekten önemli. Sizden ricamız lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmanız ve videoları da beğenirseniz gerçekten bizi mutlu edersiniz, desteklemiş olursunuz. Biz de bu tarz içeriklere, gözümüze çarpan isimleri size aktarmaya devam ederiz. Şimdi arkadaşlar geçelim birinci altı ganyanın ilk ayağına. Saatler şu an gece 3.47 arkadaşlar. Ben bunu yüklediğimde işte 4 gibi falan, 4-4.30 gibi yüklemiş olurum. Siz de geceden çalışanlar geceden takip edebilir ya da sabaha hazır olur size. İstanbul yarışlarında X hesabımdan paylaşırım arkadaşlar. Muhtemelen buraya yetiştiremem. Şimdi arkadaşlar çünkü uzun işlemler, o yüzden desteklerinizi bekliyorum ki devam etsin bu tarz içerikler. Günün ilk koşusu 1400 metre kumda gerçekleşecek. 4 ve yukarı İngilizlerin handikap 14.000 mücadelesi ve burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, Yamak 2'lerin start alması. Yamak 2'ler ne işte? Aprantilerin daha en alt seviyesi. O yüzden burada dikkat etmemiz gerekiyor bir yarış. Ben burayı normalde aklımda bir isim vardı. O isimden biraz korktuğum için mesafe 1400, eğer 1900 falan olsaydı direkt o isme gidebilirdim. O yüzden 3 isim yazdım arkadaşlar. İlk isim Maçali olacak arkadaşlar. Bu Maçali biliyorsunuz bu grubun çok üstesinde bir isim bence. Yarışlarına falan baktığımızda hani gerçekten işte Express'te Shelter'ın arkasında mesela 3. kalmış. Ondan önceki koşusunda Roswell, Ensenberg, Iron Millions falan, hani bu tarz atların arkasında genelde Victory Battle'ın arkasında falan ikinci olan isim işte The Night Hunter falan geçiyor. Gerçekten bu grubun çok üstesinde bir isim. Ama bu atın bir sıkıntısı var. Genelde geç çıkıyor. Hani son zamanlarda biraz daha azaldı gibi bu durum. İşte mesela 2 boy 3 boy çıkmış. Zamanla çıkmış. 1 boy çıkmış. 10 boy, 8 boy, 10 boy falan. Bir ara 50 metre falan çıkmış arkadaşlar, geç çıkmış. Hani bu at bir de 10 boy geç çıkıyor mesela, kazanıyor. 10 boy geç çıkıyor, 3. oluyor. 8 boy geç çıkıyor, 2. oluyor. İşte 10 boy geç çıkıyor, 2. oluyor.
2-3 boy geç çıkıyor. 3. 4. oluyor da gerçekten kaliteli isimlerin arkasında. Hani bu at gerçekten bu şeyin çok üstesinde. İki tane dezavantajı var. Zaten yamak olduğu için jokeyinin dezavantajından bahsetmeyeceğim. Buradaki çoğu zaten dezavantaj durumda olur o şekilde olursa. İlk dezavantajı dediğimiz gibi çok yüksek ihtimal geç çıkma sorunu olabilir. Hele ki kendisini tanımayan bir apranti binecek. Belki kendisini tanıyan bir jokey binseydi bu durumu belki düzeltebilirdi. O yüzden ben 2 numaranın tekine gidemedim. Ama güvenenler tek atabilir arkadaşlar. Yarın AGF'de de muhtemelen yüksek bir AGF alacaktır diye düşünüyorum. Bir de kilosu biraz ağır arkadaşlar. 62,5 kilo. O yüzden iki tane dezavantajından dolayı ben tek yazamadım. Ama ilk isim 2 numara Maçali. Gelirse şaşırmam. Grubun çok üstesinde bir isim çünkü. İki tane rakip yazdım arkadaşlar. Bunları da biraz hani yazmış olmak için yazdık. Baktım kimler gelir Maçali gelmese. Maçali yokmuş gibi düşündüm yarışı. İki isim çıkardım. Bunlardan ilki baktık başarılı bir apranti olan Salih Çelik var. İşte buranın en iyi aprantilerinden biri Salih Çelik'tir. Diğeri de Mehmet Ali Akgöbek de iyi olabilir. Yani ikinci sırada olabilir. Çünkü o da çok iyi sürüyor. Ama ben ona bugün şans veremeyeceğim. Ama yeri olanlar mutlaka yazsın. İlk rakibi bence 6 numaralı Tankoday arkadaşlar. Hani bu isim de genelde hep tabelalarda koşmuş. Sonra Adana'da gelip bir Ankara'da ikinciliği, sonra Adana'da bir beşinciliği var. 123 gün araya gidiyor. Aradan sonra arkadaşlar galopları devam ediyor. İşte çalışmaları falan var. En son şöyle siz de görün. 20 Mart'ta bir çalışma yapmış. Hani sahada olan bir isim. Bence yarın 2 numaranın eksik koşması halinde devreye girecek ilk isim Salih Çelik'le 6 numaralı Tankutay olabilir. Burada bir diğer daha rakip yazacaksanız Kadir Demirel de fena at sürmüyor arkadaşlar. Onun atı da bu gruba göre baktım. Geçmiş yarışları bu atın bence üstesinde bir grup. Diğer atlara göre, alttaki atlara göre. Mesela buradaki isim Urfa'dan falan geliyor. O yüzden ben onu eledim. Tek elediğim isim de 7 numara arkadaşlar. Yeri olan 7 numarayı mutlaka yazsın ama ben yerim olmadığı için yazmayacağım. Benim burada önerim size 2, 4, 6. Hatta 7 de yazalım zaten çok çok 30 lira fark edecekler arkadaşlar. Diğer tahminciler gibi 300 lira fark etmeyecek bir at yazdığımda. 2, 4, 6, 7 dedik arkadaşlar. 7'yi ben de not alayım. İçimde kalacağıma kuponumda olsun. Yarın onu da yazarım. Önde boş kalması halinde çünkü kazanabilir. Hem aprantisini beğeniyorum hem de at önde şöyle baktığımızda yarış gidişatında çok da hani önlerde tempo kuracak bir isim yok gibi. Bu isim de hemen ikincilikte, üçüncülükte gidip diğerlerinin hata yapmasını bekleyebilir. O yüzden sıralamam size 2, 6, 4, 7 şeklinde arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 1200 metre kumda gerçekleşecek bir 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi arkadaşlar. Buradaki yarış da az önceki yarıştan çok da farklı değil. Burada bir bakıyorsunuz.
Bir numara göze çarpıyor. Bir de 4 numara göze çarpıyor. Diğer atların hiçbirinin performansı yok denilecek kadar kötü arkadaşlar. 2 tane de ilk defa koşacak bir isim var. Onlar 6 numaralı Red of Target'la işte 8 numaralı Yellow Fire. Ben burada 2 ata öncelik verdim. Hatta 2 atla geçeceğim. Yarın kuponumu da zaten X hesabımda paylaşırım. Oradan görürsünüz. Oynadığım kuponları oradan paylaşıyorum. Benim ilk yazacağım isim 1 numaralı Star of the Day arkadaşlar. Bu ata baktığımızda koştuğu meydanlar daha önce hani biraz daha kendisine göre sert gruplar diyebiliriz. Son iki yarışında evet kötüye gitmiş ama yarın bence Nizamettin Demir'le kazanmaya en yakın isim. Ben bir tane rakip gördüm kendisine. O da Ahmet Çelik'in bindiği 4 numara Gökçehan arkadaşlar. Bu isim de Urfa'dan geliyor. Son yarışını izledim ben. Son düzlükte at yokken birden ikinciliğe giriyor. Hani öndeki at zaten yarışı bitirmiş, 15 boy fark atmış biliyorsunuz bu Urfa'da olan şeyler. Öndeki at çıktı mı 15 boy bitirebiliyor. Hani bu 5 numara hiç yokken birden at geliyor. Kamera onu göstermiyorken ikinci oluyor. Hani son yarışı güzeldi. Ama Urfa'daki atlara göre iyiydi. Yani ben burada 1 numarayı size kesinlikle kuponunuza bulunun diye öneriyorum arkadaşlar. 4 numaraya da hem Ahmet Çelik binmiş hem de son yarışında ikinci olmuş. Tabelalarda genelde gezmiş. Hani şu atlara göre bence performansı gayet iyi. O yüzden ben buraya 1-4 şeklinde değerlendirdim. Yarın kuponumda da 1-4 olacak. Kuponumu da X hesabından paylaşacağım arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde 2100 metre kumda gerçekleşecek 4 ve yukarı İngilizlerin şartlı 4 bir mücadelesi. Dişilere evet arkadaşlar. Burada şöyle baktığımızda işte son 3 yarışa bakalım hemen. Önde gidecek bir Maysar Elyelim var. Kaçan bir isim. Hemen arkasında da Majoriyet de konumlanacak. Büyük ihtimal arkadaşlar son 800'de 900'de falan işte 2 numara 3 numaraya pres yapmaya başlar. Hani bu da tabii ki 1 numaralı Martina'nın işine gelecek. Martina Müslüm Çelik'le daha önce 11 kez koşmuş. 5 kere galibiyetleri var arkadaşlar. Daha önce bu iki ismi de geçiyor zaten değerlendirmelere baktığımızda. Hani o yüzden ben yarın banko olarak önereceğim. Yarın benim size programdaki ilk bankom 1 numaralı Martina arkadaşlar. Birinci altılı ganyanın 3. ayağında 1 numaralı Martina benim size banko olarak önereceğim Müslüm Çelik'le bir isim. Bu grubu bence rahat geçeceğini düşünüyorum. O yüzden ilk bankomuz Martina. Geldik 4. koşuya arkadaşlar. Saat 15.30'da başlayacak. Birinci altılı ganyanın 4. ayağı, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 1300 metre çimde gerçekleşecek. 3 yaşlı İngilizlere ait bir mücadele. Ben buraya arkadaşlar biraz abarttım denilebilir. 2, 4, 5. 5 at artı 3 at. 8 at şeklinde yazdım. Ben yarın 8 at geçeceğim. Ama size önceliğim olan 5 atı yazdım. Bence bu 5 at mutlaka kuponunuzda bulunsun.
Sonrasını eleyebilirsiniz. Şimdi ilk önereceğim isim size benim 7 numaralı Smart Touch olacak arkadaşlar. Müslüm Çelik'te daha önce bir kere koşmuşlar, kazanmışlar. Sonra bu at Haziran'da koşuyor son yarışını. Haziran'da 4,5 boy gibi ekürüsüne fark atıyor. Ondan sonra gidiyor. Haziran'dan sonra Mart ayında koşuyor. 9 aya yakın bir arası var arkadaşlar. Koştuğunda da buradaki işte Coupleson, Hertert gibi atların arkasında 5-6 boy gibi geride yarışı tamamlıyor. Ama gelirken görüntüsü çok güzeldi arkadaşlar. Ben Müslüm Çelik'le 7 numaralı Smart Latch'a ilk sıradan şans vereceğim. Ben buradaki atların hepsinin gücünü birbirine eşit gördüğüm için biraz fazla geçtim. O yüzden siz kendi değerlendirmenize göre eleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben 8 at dedim diye siz 8 at yazmak zorunda değilsiniz. Belki sizin burada tekiniz var. Belki siz hepsi yazacaksınız. İkinci isim olarak arkadaşlar ben burada son koşusunu, hani genel olarak koşularını beğendiğim bir isim vardı, Stargate. Son koşusunda da yine Nizamettin Demir'le, yarın Nizamettin Demir'den Adana'da güzel şeyler bekliyorum arkadaşlar. Nizamettin Demir kazandıkça yarın biz de kazanacağız Adana'da. İşte Norten Nurtaza'nın arkasında ikinci oldu. O zaman işte Mike Catherine, Smart Children gibi, Adanalı Kız gibi, Victor Matra gibi isimleri geride bıraktı. Sonlarda attığı sprint çok etkiliydi. Yarın çimde de daha etkili olabilir. Bu atın hemen bakalım. Daha önce bir çim koşusu yok arkadaşlar. Hep kumda başlamış. Güzel ikincilikleri var. Birinciliği var. Yarın belki birinciliğinde çimde kazanabilir. Bu ata çim iyi gelebilir arkadaşlar. O yüzden 8 numara Stargate'i yazdım. Güzel etkili bir sprint bekliyorum sonlardan Nizamettin Demir'den. Sonra arkadaşlar Ahmet Çelik'in tercih ettiği 5 numaralı Hertert var. Son koşusunda buradaki rakibi Kapırson'un arkasında bir boy geride kalmıştı. Ama o gün biraz erken öne hamle yaptı. İçeriden Kapırson gelip yarışı kazanmıştı. O yüzden 5 numarayı önerdim. Sonra aynı koşudaki Kapırson 1 numara Ferit Yardımcı'yla start alacak. Uyumları nasıl olur bilmiyorum ama atın son yarışındaki galibiyeti güzeldi. Mehmet Keskin'le kazanmıştı. Yarın mutlaka ona da yer veririm arkadaşlar. Ondan sonra bir de size 128 gün arası da olsa hazırlıkları olan bir isim var burada. O da kim? 4 numaralı Bullman. Bu isim de bence yarın bu grupta iddialı olabilir arkadaşlar. Benim size önerim 7, 8, 5, 1, 4 şeklinde. Bu 5 atı ben yarın mutlaka kuponumda bulunduracağım.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle baktığımda bu kadar at yazmışken yani Adana'nın jokeylerinden Hişman Çizik, Akyavuz ve Mehmet Salih Çelik dışarıda kaldı. Dedim şu baş kraliçenin yarışını izledim. Antalya'da güzel bir sprint atmış, gelmiş yarışı kazanmış. Hani yarın iddialı olabilir. Yani yazabiliriz. Hişman Çizik yarın bu atla önde bırakırlarsa belki alıp arka tarafa direnebilir. 1300 metre mesafe birinci kulvardan çıkıyor. O yüzden onu da yazdım. Linux. Yani alıp başını gidecektir muhtemelen. Belki yakalanmayabilir. Ve son olarak da bu kadar at yazmışken 6 numaralı Mia Star'ı yazayım. Atın sonuçta 4 kere çimde koşmuş. 3 tane galibiyeti var. 130 gün aradan gelse de Mehmet Salih Çelik'le bir bomba patlatabilir. O yüzden 7, 8, 5, 1, 4 benim öncelikle şans verdiğim isimler. Ondan sonra da sırf jokeylerinden dolayı yazdığım 3 isim var. 2 numaralı Lynx, 3 numaralı Baş Kraliçe ve 6 numaralı Mia Star. Siz buradan eleme yapabilirsiniz arkadaşlar istemediğiniz atları. Günün 5. koşusuna geldiğimizde arkadaşlar 4 ve yukarı Arapların 1800 metre çimde koşacak bir yarış. Handikap 16 dişilere ait bir mücadele olacak. Şöyle baktığımızda handikap 47'den 71'e kadar değişiyor. 14 tane isim koşacak. Benim burada bir bankom var arkadaşlar. O da 12 numara Bendeme. Bendeme'nin son yarışına baktım arkadaşlar. Göğü Belli'nin arkasında 4 boy arkasında ikinci kalıyor ama keşke yarışı izletsem size de. Hani şuradan bakın, mor formalı isim. Şurada arkadaşlar şu an. Hani dönüşte çok geride kalmış. Bakın şu an hani önündeki atları nasıl atlıyor. Göğü Belli rahat. Evet. Onun yapacak bir şey yok ama Bendeme de çok rahat geliyor. Hani geçemezdi o gün ama yine de biraz daha yakın bitirebilirdi. O gün Müslüm Çelik biraz geç kaldı yarışta. Yarın bence bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Hani şöyle gruba baktığımda da gerçekten hani gelip de Bendeme'ye rakip olabilecek bir isim göremedim. Eğer Müslüm Çelik Bendeme'yi iyi bir yerde konumlandırırsa güzel etkili sprintiyle yani en az ben 2-3 boy fark atıp kazanmasını bekliyorum. Ben buraya tek atacağım arkadaşlar yarın kuponumda. Dediğim gibi X hesabımdan paylaşacağım kuponumu. Ben güveneceğim, tek atacağım. Tek atmak isteyenlere 12 numarayı ben önerebilirim. Tek atmak istemeyenler de tabii ki kendi tuttuğu isimler kimlerse onlara yazacaktır.
Günün 6. koşusuna geldik arkadaşlar. Verdiğim kupon da bu arada düşük ücretli. Gördüğünüz yani buraya kadar 38 lira tuttu şu an. Günün 6. koşusu 1. altılı ganyanın son ayağı oluyor arkadaşlar. 2. altılı ganyanın da 3. ayağı. 1800 metre çimde koşacak 3 yaşlı İngilizlerin bir grup 3 mücadelesi arkadaşlar. Tendrek koşusu. Şimdi bu Tendrek koşusu biliyorsunuz bayağı önemli bir koşu Adana'da. Bundan sonra burada birkaç tane Tendrek koşusunu kazanıp Gazi'de başarılı birincilikler elde eden isimler var. Ama bu sene zayıf gibi yani buradaki çıkan bir isim Gazi'de ben çok hani birinci olabileceğini düşünmüyorum. Biraz zayıf geldi bu sene Adana'daki atlar. Bu koşudaki atlar. Ben buraya arkadaşlar 6 tane isim ekledim. Bunları şimdi size sebebiyle birlikte anlatacağım. Şimdi burada bir Kuta var. Son yarışında Ahmet Çelik biniyor ismi. Boğars'ın arkasında Özcan Yıldırım'la ikinci kalıyor. Şimdi bu Tendürek gibi koşularda da Ahmet Çelik bu 3 yaşlı İngilizlere deniyor biliyorsunuz. Hani buradaki en iyi atların belki Gazi'ye gitme şansı var. Ahmet Çelik de 5 numara Gardaşov'u deneyecek yarın. İlk defa binecek. Ahmet Çelik eğer bu atta bir ışık görürse belki bu atı Gazi'ye hazırlayabilir. Hani biraz zor bir hikaye, zor bir olay. Ama ben böyle bir hikaye uydurdum kendimce. Dedim Ahmet Çelik bunu tercih ettiyse vardır onun bir bildiği. O yüzden 5 numarayı arkadaşlar yazacağız. Sonra bu Gali Bey ve Galioğlu. Bu atlar da Adana'da güzel, daha güzel de koşular yapacak bence. Hani beğendiğim isimler. O yüzden ben ikinci isim olarak onları ekledim arkadaşlar. Sonra Mehmet Salih Çelik'in daha önce 2 kere kullanıp bir kere birinci olduğu bir isim var. Kuta. Son yarışında Boğars'ın arkasında ikinci kalıyor. Boğars o gün biraz önde boş kalmıştı. Kazanmayı bilmişti. İçeriden çok etkili isim de geldi ama yakalayamadı. Yarın işte ben ekürlerden birinin Boğars'ı bu kadar rahat bırakacağını düşünmüyorum. O yüzden üzerlenecektir. Kazansa bile rahat bir koşu kazanamaz diye ben size dördüncü isim olarak önerdim. Pardon, 5-3-2 dedik değil mi? Aynen 5-3-2 dedik. Ben bir numaraya size son sıradan önereceğim. Şu an değil sırası. Şeyler karıştı pardon. Benim burada önereceğim diğer isim aynı koşudaki Lupelyan'dı. Birden karıştı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Lupelyan gelip Boğars'ı atlatmaya çalışıyor gibiydi son yarışında. Ama bir türlü atlatamadı. Hatta hemen şurada göstereyim.
Şu Lupelyan arkadaşlar, şu Boards.
Sırasıyla
Dışarıdaki Lupelyan Boards, şu da Kuta.
Çiftlik Muallim Bey var.
Şurada geçtiği gibi arkadaşlar aslında Lupelyan ama bir türlü tam şey yapamadı Ferit Yardımcı. Ondan sonra Boards biraz dışa doğru açılınca etkilendi Lupelyan ondan.
Şimdi 6 numaralı
Şu an geriledi artık.
Pro Ars
Yani yeniden bir daha sprint atamadı. Şimdi takı değişikliğine de gitmişler arkadaşlar.
6 numaralı Pelyan'ın
Şu da Kuta bu arada. Az önceki önerdiğim isim şu içerideki.
katılmaya çalışıyor. 3 numaralı Pro Ars.
Yarın Boards bu kadar boş kalmayacak bence. Ben bu iki isimden iyi bir performans bekliyorum. Dediğim gibi 5 numara Gardoşa ve Ekürleri yazdım. 3-4. Ondan sonra Kuta'yı yazdım. Az önceki yarışın ikincisi. Sonra az önceki yarışın üçüncüsü olan Lupelyan'ı yazacağım arkadaşlar. 7 numara. Ondan sonra arkadaşlar benim bir tane takip atım vardı Smart Children. Bu atın yarışlarını beğeniyorum ben. Yarın Eray Çizik'le 3'te 2 yapmışlar daha önce. Yani güzel etkili bir yarış yapabilir. Onu önereceğim ve son sıradan 1 numara Boards. Yine önde boş kalır mı bilmiyorum da Ayhan Kurşun'la pek yıldızlarımız barışmadığı için onu en arka sıradan verdim. Özcan falan olsaydı daha öne yazabilirdim. Genel olarak ben Ayhan Kurşun'un hani şanslı birisi değilim ona karşı. O yüzden onu son sıradan verdim. Size sıralamam 5 numara Gardaşov, Ahmet Çelik'te. Yarın mutlaka iddialı bir yarış yapabilir. Sonra Ekürler 3 numaralı Galibey ve Galioğlu 2 Ekür'ü 3 numarayı önerdim. Sonra Kuta Mehmet Salih Çelik'le. Sonra Lupelyan 7 numara Ferit Yardımcı'yla. 12 numara Smart Children ve 1 numaralı Boards dedim arkadaşlar. Bu şekilde birinci altılı ganyanımız 230 lira tuttu. Benim yarın oynayacağım kupon bu arkadaşlar. Birinci altılı için. Zaten X hesabımdan paylaşacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Kafada 4 isim geçtik. İşte burada 2, 4, 6, 7 dedik. Sonra 1, 4 dedik. 1 bankomuz dedik. Sonra 7, 8, 5, 1, 4 önceliğimiz. Yazmak isteyenler 2, 6, 3 yazabilir dedik. Sonra 12 numara bendeme gene bankomuz dedik. Sonra burada da 5, 3, 2, 7, 12, 1 şeklinde bir sıralama yaptık. Arkadaşlar bu şekilde kuponumuz 230 lira birinci altılı ganyan için. Hani bence <clears throat> güzel bir kupon tutarı. Diğer tahminciler gibi 2000 liralık bir kupon vermedik. Siz tabii ki tutmak istediğiniz, tuttuğunuz atları ekleyin. Yıkmak istediğiniz yerleri yıkın. Eleme yapmak istediğiniz yerleri eleyin. Kurgu tamamen size ait. Ben burada sadece kendi çıkardığım şablonu sizinle paylaştım.
Yarın çıkan at olmazsa bu şekilde oynayacağım. Çıkan at olursa da hemen bir değişiklik yapıveririz. Arkadaşlar şimdi ikinci altılı ganyan'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci altılı ganyanın 4. ayı olan 1400 metre kumda gerçekleşecek 4 ve yukarı Araplara ait handikap 15 bir mücadele. Handikap puanı 65'ten 29'a kadar değişen isimler var. Hani ben şuraya baktım da yani bu grupta ya 3 numaranın geçilmesini biraz zor gördüm arkadaşlar. Büyük yürekli. Yani son ya koştuğu koşuya da bir bakın. Yani 2 boy gerisinde Turan Yıldızı kalıyor. Onun gerisinde Naziko, onun gerisinde Çağlayan Deniz falan var arkadaşlar. Hani Fenan'a geçiliyor. Fenan o gün önde bayağı bir boş kalmıştı. Hani bu ismin gelip de bu grupta geçilmesi çok zor. Ben size bunu alternatif tek olarak vereceğim büyük yürekliye. Ben yanına bir tek Ahmet Çelik'in tercihinden dolayı 4 numara Rajbera'ya yazacağım. Hani atın son yarışları evet kötü görünüyor ama bir tanesi Misak-ı Milli koşusu grup 3. Ondan önceki işte handikap 16 bir mücadele. Yani biraz daha sert isimler var. Mesela buradaki rakibi Ateş Ayaz'da varmış da bilmiyorum ben. Ateş Ayaz'ı da yazmak isteyen yazabilir. Hani yazılacak diğer isim de 5-6 zaten. Yani ben buraya 3-4 geçeceğim arkadaşlar. 3 numaranın geçilmesini zor görüyorum. Geçerse de Ahmet Çelik farkıyla 4 numara Rajbere olabilir. Rajbere'ye de daha önce Müslüm Çelik falan da bini zaten birincilikler elde etmişti. Ahmet Çelik, Müslüm Çelik. <clears throat> Sonra yeniden Ahmet Çelik binmiş. Son koşusunda işte kupada Vedat Demir binmiş. Ben 3 alternatif tek 4 numaranda yani geçileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani 3'ün geçileceğini düşünmüyorum pek. Geçilirse de 4 numaraya geçilir. O yüzden 3-4 dedim. Günün 5. ayağı 1200 metre kumda gerçekleşecek bir maiden mücadele. 3 yaşlı İngilizlere ait bir koşu arkadaşlar. Hani burada şöyle baktığımızda zaten yarış gidişatına da ekürler kaçacak arkadaşlar. Hani daha önce şu ekürü gitti, Lowy Bond'a geçildi. Lowy Bond da gitti son koşusunda daha sert bir grubu geride bıraktı. 2 boy fark attı. Hani yarın bilmiyorum 6 numaranın geçilmesi çok zor. Geçilirse de ekürüsü geçer gibi. Yani o yüzden ben yanlarına at yazmayacağım arkadaşlar. 6-2 ekürleri ben burada size banko olarak öneriyorum. Günün son ayağına geldik. 4 yaşlı Arapların 1400 metre kumda gerçekleşecek şartlı 3 bir mücadelesi dişilere ait arkadaşlar.
Burada 3 numaralı şekli bana çok göz kırptı arkadaşlar. Hani şöyle baktığımızda zaten handikap puanı falan en yüksek isim o. Yani son yarışında da Eflin Eslem'e geçildi ama güzel bir yarış yaptıydı orada da izlediğimde. Ben zaten ikisini yazmıştım ama şeklinin gelmesini istiyordum tabii ki. Sonra bir önceki koşusunda yine arkadaşlar Naziko'nun, Amandolo'nun falan arkasında bir dördüncülüğü var. İşte buradaki rakiplerinden İnci'yi, Makraliçe, Vadi Güzeli falan onlar çok geride kalmış. Bir önceki yarışında yine işte Eflin Eslem'e bir türlü <laughs> vadı geçemiyor. İşte yine buradaki bazı rakiplerini geride bırakmış. Ondan önceki ikinciliğinde işte bu sefer Naziko'nun arkasında iyi bir ikincilik. Sonra işte buradaki rakiplerine mesela Kayıp İnci'ye geçilmiş o gün ama bir yarışı detaylı izlemek lazım. Yani at genel olarak şöyle baktığımda çok da geçirecek gibi değil arkadaşlar. İsteyen tek atsın. Bu şekilde 57 liralık bir kupon oluyor arkadaşlar. Ben yanına 3 isim daha önerebilirim. Bunlardan 4 numaralı Şimşekli. Şimşekli de buradaki birçok ismi geride bıraktı. Hani 4,5 boy farkla ikinci olduğu koşuda işte Mahmele'nin arkasında Urfa'da koştu. Urfa yarışlarını pek ben dikkat almıyorum arkadaşlar. Mesela ondan sonra bir birinciliği var. Yine buradaki Vadi Güzel rakibini geçmiş. Bu arada Bendeme'yi geride bıraktı arkadaşlar bu isim. Hani Bendeme de bizim <clears throat> tek olarak banko olarak önerdiğimiz bir isim. 5. koşuda koşan. Hani o yüzden ben 4'ü de ekledim. Sonra arkadaşlar ya Ferit Yardımcı'nın tanıdığı bir isim var. Adana'ya da gelmiş. Belki Adana'ya gelmişken bu isimle bir güzel bir yarış alıp geri dönmek isteyebilir. 3'te 2 yapmışlar daha önce. Yani bu at da Adana'da fena koşmuyor. Bu ismi de yazabilirsiniz. Ve bir de son olarak 8 numaralı Dirilen esintisini diyeceğim. O isim de 1-0-1-0 gibi görünüyor ama birinci olduğunda da işte buradaki rakiplerin bazılarını geride bırakmış. Benzer bir grup. Hani yine söz sahibi olabilir. O yüzden 3, 4, 7, 8 şeklinde önereceğim arkadaşlar. Bu kupon da 230 lira. Ben yarın bu iki kuponu oynayacağım arkadaşlar. Umarım bankolarımız olan Sofukan ve Ekürüsü, İşte burada Bendeme ve Martina gelirse hem birinci hem ikinci altılıyı kazanırız. İzmir'i mesela Cuma günleri 2 hafta üst üste kazandık. Birinde 17.000, birinde 20.000. <laughs> Bugün yine İzmir'i kazandık ama ne kadar verdi bakmadım. 170 lira mı ne vermiş, dalga geçer gibi. Yarın biz de o yüzden Adana'ya saldırdık arkadaşlar. Adana'da güzel bir ikramiye bekliyorum. Şu birinci altılı ganyanın özellikle Martina ve Bendeme gelirse ilk ayaktan biraz işte Mayçarlı'dan korkuyorum. Eğer Mayçarlı'nın orada takılmazsak bankolarımıza gelirse zaten buraya 8 at yazdık. Buraya zaten gelebilecek 6 atı da yazdık. Ekür destekleriyle 8 at oluyor. 13 atın 8 tanesi var. Hani bence güzel bir kupon olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bana X hesabımdan da yazabilirsiniz. Yarın X hesabımda paylaşacağım. Sizden ricam abone değilseniz abone olun ki bu tarz içerikleri ben çekmeye devam edeyim. Desteklerinizi bekliyorum. Yani tamamen ücretsiz. Saat şu an bakın 4.15. Ben sizin için bu videoyu oluşturdum. Bu saate kadar çalıştırdım. Hani bunu oluşturdum sırf sizle paylaşmak için. Beğeni verirseniz sevinirim. Yorum yaparsanız mutlu olurum. Yani YouTube'da bizi ön plana çıkarmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Herkese bol şans dilerim. Umarım yarın tuttuğunuz atlar ganyan olur. Hepinize bol şans.